Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeniden sizlerle birlikte olmanın o muhteşem heyecanını, sevincini, mutluluğunu yaşıyorum. Yaklaşık bir aydır birlikte olmadık. İşte biliyorsunuz kırgınlıklarım oldu. Bunu dile getirdiğim bir video paylaştım ve uzun zaman oldu ki benim için bu bir ay adeta bir yıl gibiydi. Birlikte olamadık. Bu esnada kitap dostu arkadaşlarla birlikte İran'a muhteşem bir yolculuk yaptık. Çok güzel vakit geçirdik ama inanın samimi söylüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Hep şuramda bir yerde böyle bir eziklik, bir boşluk. Hafta sonu geldiğinde sizle kitap paylaşamamak beni nasıl üzdü sizlere anlatamam. Şimdi mesela yolda da yanıma kitap aldım. Kitabı okuyorum. Ya tamam diyorum, kitabı okuyorum ama kendimi şey gibi hissettim. Hani böyle Erol Taş, Ali Baba Kırk Haramiler bir yere gider, ondan sonra gelir bir yerde oturur, böyle bir ziyafet çeker. Tek başına böyle koyunun butunu yer ama kimseyle paylaşmaz ya. Kendimi böyle Ali Baba Kırk Haramiler gibi hissettim. Yani Erol Taş gibi hissettim. Çünkü kitabı okuyorum, tamam güzel okuyorum, mutlu oluyorum ama o kadar alıştım ki. Yani ben bir kitabı okurken sanki sizin gözünüzle okuyormuş, sizin böyle kulaklarınızla dinliyormuş gibi diyorum ki ha burasını arkadaşlarla paylaşmam lazım. Aa buranın altını mutlaka çizip YouTube kanalındaki kitap dostlarımla paylaşmam lazım diye. Bu artık bende de bir alışkanlık oldu. O yüzden bir hafta bunu yapamamak, bir ay bunu yapamamak beni ne kadar üzdü ve kendimi boşlukta hissettim anlatamam sizlere. Ama inanın İran'da arkadaşlarla birlikte o güzel geziyi yaparken bile her fırsatta mutlaka böyle açtım. Sizin yorumlarınızı okudum, duygulandım, mutlu oldum, kendimi iyi hissettim, sonra mahcup hissettim ve dedim ki Harun tamam öyle kırıldım, darıldım, bana müsaade gidiyorum, böyle bir dünya yok. Kaldığımız yerden bütün coşkumuzla ve heyecanımızla, gerekiyorsa patates satıyor gibi, gerekiyorsa cuma vaazı veren imam gibi ben kaldığım yerden coşkuyla eserleri, okuduğum kitapları sizlere anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. İşte bu arada 5. Kat isminde Gülayşe Koçak'ın bir romanını okudum. Peki bu romanı nasıl oldu da okudum? Siz tavsiye ettiniz. Arkadaşlar ben sadece size kitap anlatmıyorum, kitap tavsiye etmiyorum. Aynı zamanda sizlerden gelen hocam şu kitabı mutlaka okumalısın yorumları, tavsiyeler oluyor ya. Ben onu hemencek ekran görüntüsü alıyorum. Ondan sonra defterime not ediyorum. YouTube'daki kitap dostu arkadaşlarımdan gelen ve alınacak, okunacak kitaplar diye. İşte sizlerden bir tanesi bunu tavsiye etti. Ben o kitabı hemencek kitabı aldım.
Çünkü tavsiye eden arkadaş demişti ki bana, hocam siz bu kitaptan çok etkilenirsiniz. Hem çünkü böyle toplumsal yaraları ele alan, işte kadın sorununu ele alan, aynı zamanda biraz da böyle insan psikolojisinin böyle yollarında yürüyen kitaplar sizin ilginizi çekiyor. Hem hikaye hem içerik çok ilginizi çekecek dedi ve ben de aldım kitabı okudum. Ya arkadaş, şimdi kitabı paylaşmadan önce dedim ki ya 1000 kitaba dedim bir gireyim bakayım. Kitap beni çok etkiledi. Çok beğendim. Dedim Allah Allah, ben Gülayşe Koçak'ı niye bu zamana kadar hani duymadım, niye bu kitabı okumadım, niye bunu bana kimse tavsiye etmedi ta ki siz tavsiye edene kadar. Ya dedim iyi kitap okuru arkadaşlarım var, bir gireyim bakayım. Yahu kitapla ilgili 1000 kitapta bir tane okudum diyen yok. Bir tane yorum yapan yok. Bir tane analiz yok. Bir tane alıntı yapan hiç kimse yok. Allah Allah diyorum ya, beni kitap bu kadar etkiledi, beğendim. Beni biliyorsunuz yani böyle bir şeyi beğendiğim zaman hemen koşa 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 eşimin yanına giderim. Asuman bir kitap buldum ya, yok böyle bir şey der. Kitabı okurken de beni böyle heyecanlandıran bir şey olduğunda ya da böyle coşkuyla altını çizdiğim bir aforizma olduğu zaman falan hemen gider eşimle paylaşırım. Sürekli bu kitabı okurken çizdiğim yerler var. Hep eşime söyledim, Asuman şu cümleyi bir Allah aşkına bir dinler misin deyip sürekli kitaptan eşime de böyle alıntılar okudum. Kitap okuyan kimse yok. Bir tane Allah'ın kulu da demiyormuş ki şu kitabı okuyayım da şununla ilgili iki satır. Sonra dedim ki lan acaba ben mi abartıyorum ya da bende bir yere dokundu da o yüzden mi ben bu kitabı böyle coşkuyla heyecanla okudum diye düşünmedim desem yeridir. Daha sonra kitabın yazarı çok sempatik, çok güler yüzlü, çok doğal, çok samimi buldum kendisini. Böyle çok hoş bir hanımefendi. Hani yüz yüze gelsek abla diye hitap etmek isterim. O kadar tatlı, güzel bir hanımefendi video yapmışlar. Yani onunla bu kitapla alakalı bir soru cevap yapmışlar. Onu izledim arkadaşlar. Sonra hanımefendinin özgeçmişini okudum. Şöyle bir CV'sine baktım. Ondan sonra da kitaba baktım. Ya arkadaş, hanımefendi Amerika'da doğmuş. Sonra gitmiş ne bileyim Addis Ababa'da çocukluğunu geçirmiş. Ondan sonra Kopenhag'da ortaokulu okumuş. Ondan sonra Almanya'da lise okumuş. Oradan Türkiye'ye gelmiş. TED Koleji'nde liseyi tamamlamış. Ondan sonra Kanada Büyükelçiliği'nde çalışmış, işte tercümanlık yapmış, farklı görevlerde bulunmuş. Yani bildiğiniz kelimenin tam anlamıyla beyaz Türk.
Hani böyle klasik ortalama halktan bir Türk tipi değil. Şimdi Kanadalarda, Amerikalarda, Kopenhag'larda okuyan, ondan sonra bilmem ne kilisesiydi, Alman kilisesi miydi? Orada bilmem org çalan, müzik yapan, yani bildiğimiz beyaz Türk bir hanımefendi. Ya sen sonra geliyorsun bir tane apartmana. O apartmanın bir beşinci katı var. Bir zeminin altında kapıcıların yaşadığı bir kat var. Ya sen bir beyaz Türk nasıl o apartmanın içerisine girdin? Nasıl o kapıcı dairesine girdin? O kapıcı dairesinin kokusunu, oradaki o yoksulluğun sesini, yoksulluğun kokusunu nasıl teneffüs ettin? Nasıl bunu bu kadar içselleştirdin? Bir kapıcı dairesinde yaşayan küçük bir kız çocuğunun dünyasına, ruhuna nasıl böylesine girebildin? O küçük kız çocuğunun 5. katta oturan kendi yaşıtı olan diğer kız çocuğuna duyduğu özlemi, oradaki o aileye duyduğu imrenme, özlem, onlar gibi olma arzusu, bunları nasıl bu kadar içselleştirdin? Sonra oradaki kapıcı dairesinde yaşayan, <laughs> hemen karakterlerin de isimlerini söyleyeyim. Nalan ismindeki o kızın annesi olan kapıcı kadın ki aynı zamanda tuvalet temizleyen bir kadın. Sen o kadının dünyasına nasıl girdin? O kadının gözünden, yani bir kapıcı kadının gözünden hayata nasıl baktın? O kapıcı kadının gözünden zenginler, varlıklı insanlar nasıl görünüyor? Ya Gülayşe Hanım ya da Gülayşe abla, abla sen gecekondularda yaşamadın. Videonuzu izledim. Orada diyorsunuz ki Ankara'da oturduğumuz apartmanda bir kapıcı aile vardı. Oradaki işte kapıcı okuma yazması yoktu. Sadece sayı saymayı biliyordu ve bildiğin cahil, kara cahil, kapkara cahil bir insandı. Ama kızları çok güzeldi. Sonra da o kızlardan bir tanesi daha eğitimli, daha varlıklı bir ailenin çocuğuyla izdivaç edecekti. İstemeye geleceklerdi ve düşündüm ki diyorsunuz. Yani gerçekten empati yapma yeteneğinize vurgu yapıyorsunuz. Zaten muhteşem bir empati yeteneği olmayan bir insanın bu eseri kaleme alabilmesi mümkün değil. Diyorsunuz ki kendimi o kızın yerine koydum. Hani okuma yazma bilmeyen bir babanın işte yani gece şeyde apartmanın zeminin böyle altında böyle bir yoksul dairede yaşayan bir babanın kızı olsaydım ve beni öyle eğitimli bir insan istemeye gelseydi ne hissederdim diyorsunuz. Yani bütün o insanlarla temasınız sizin de anlattığınız kadarıyla işte o kapıcınız. Ama yani bu kadar küçük bir temasla bu kadar güçlü bir şekilde o insanların hayatına girebilmeniz gerçekten takdire şayan. <clears throat> Şimdi ilerleyelim.
Ne diyordu İbn Haldun? Coğrafya kaderdir diye. Bence burada bitmemeli. Asıl kader olan doğduğunuz coğrafya değil. Bence insanın en büyük kaderi doğduğunuz ev. İşte bir apartmanın girişinin altındaki, yani öldüğünüzde sizi böyle 9 tahta altına gömüyorlar ya. Yaşadığınız ev bile öldüğünüzde gireceğiniz mezardan daha aşağı bir konumda. Böyle bir yerde yaşayan bir ailenin çocuğu olarak da doğabiliyorsunuz veya apartmanın 5. katında doğan eğitimli, kültürlü, varlıklı, çağdaş, modern, müzik seven bir ailenin kızı olarak da doğabiliyorsunuz. Asıl kader bence coğrafya değil, asıl kader doğduğunuz ev, ev. Ben kitabı okurken her ne kadar Gülayşe Koçak kendisinin beyaz Türk olduğunu kendisi de ifade etse de ama özellikle vurgu yapıyor. Diyor ki evet, ben beyaz Türk diye tabir edilen o sosyal sınıfa aitim ama o beyaz Türklerin reflekslerine sahip değilim. Ben insanları dışlamıyorum. İnsanlara böyle hani ırkçı veya üstenci bir bakış açım yok diye kendini tanımlıyor. Ama ben şunu gördüm. Yani yazarın böyle hani böyle bir sosyalist, bir devrimci duruşu yok. Yazar daha böyle hümanist, insan sevgisini merkeze alan, toplumun farklı katmanlarıyla empati kuran ve onlarla ilişki kuran, hani böyle çiçeği, böceği, insan, her şeyi seven tipler var ya, yazar böyle bir tip. Ama her ne kadar yazar böyle bir kişilik olsa da ve yazarın bizatihi kendisini hani benim böyle bir sınıfsal çatışma merkezinde bir şey anlatmaya çalışmadım tarzı söylemleri olsa da yazar istediği kadar söylesin. Hani yazar yazıp bu kitabı bizim önümüze koyduktan sonra artık yazardan çıkıyor. Metin bize ait oluyor ve bizim bu metni yorumlama hakkımız var. Bir kere işte o ezilen kesim, yani Nalan zeminde yaşıyor. Ama bir de 5. katta oturan Fazilet teyze ve Zafer amca karakterinin kızı olan Emel var ki Emel gerçekten sempatik ve güzel bir karakter. Birisi 5. katta, birisi <clears throat> zemin katta. Kesinlikle sosyal sınıf farkı sembolik bir dille burada ortaya konuyor. Alt kesimin yaşamı, yoksulluğu, eğitimsizliği, dışlanmışlığı, acizliği, ötekileştirilmesi, üst kesimin işte varlıklı, mutlu, zengin, sanatla ilgilenen, müzikle ilgilenen, kendilerine özgü yaşam tarzı. Her ne kadar bir çatışma dili üzerinden verilmese de kesinlikle kitapta bir sınıfsal çatışma Düşüncesi kendini hissettiriyor. Üç tane ana karakter var diyor yazarın kendisi. Yazarla yapılan söyleşide ve daha sonra böyle tek tük bir şeyler buldum kitapla ilgili, okudum. Oralarda da herkes Emel, yani 5. katta oturan zengin ailenin kızı, Nalan, yani kapıcı dairesindeki adamın ve tuvalet affedersiniz temizleyen kadının kızı Nalan karakteri. Bir de Ferengiz var. Lan dedim, ben bu Ferengiz ismini daha önce hiç duymadım. Meğersem yazar Gülayşe Hanım'ın annesinin ismiymiş. Yani tıbbi terimi bilemiyorum ama hani spastik denilen özre sahip olan, yani bedensel engeli olan ama aklı ve duyguları böyle muhteşem çalışan bir karakter. Yani engelli bir karakter var. Ferengiz karakteri. Kitapla ilgili hem yazarın kendisi hem de daha sonra birkaç yorum buldum. Onları da okudum. Hep üç kadının hikayesi. Hayır, nerede üç kadın? Ben açıkçası burada Gülayşe Hanım'a da küçük bir karşı duruş sergileyeceğim. Bence burada varlıklı ailenin kızı Emel, kitabın anlatıcısı olan, yani birinci tekil şahıs olarak kitabı anlatan, daha sonra da iç sesiyle de kurguyu birbirine bağlayan Nalan karakteri ki esas karakter gibi gözüküyor kitapta. Biraz gıcık bir tip. Açıkçası ben bazen kendisine gıcık olmaktan kendimi engelleyemedim. Ama daha sonra yaşadığı travmaları kitap okudukça, öğrendikçe ya tamam kadına da gıcık olduk ama abi yani o da ne travmalar yaşamış deyip onu anlamaya çalıştım. Ve Ferengiz karakteri dediğim gibi engelli, daha sonra bir şekilde <clears throat> akrabası olduğu için Nalanların o yoksulluk kokan, Nalan ifadesiyle ne kadar temizlersek temizleyelim, annem akşama kadar sabunlasa, ciflese de evimiz hep pis kokuyordu bana göre dediği o eve gelen Ferengiz karakteri her ne kadar kitabın ana karakterleri gibi gözükse de Gülayşe Hanım, inanır mısınız? Bence kitaptaki en önemli karakter ne bu üç karakterdi, yani ne bu üç bayan karakterdi, ne o eğitimli, kültürlü, çağdaş, sanattan anlayan ama herkese küstah bir üslupla tepeden bakan o Jakoben yenilikçi, modernist, yani yukarıdan aşağı toplumu dikte ile bir kalıba sokmaya çalışan Fazilet teyze karakteri değildi. Bence kitabın ana karakteri ve bu ülkedeki milyonlarca insanı temsil eden asıl karakter, sizin de öyle çok değinmediğiniz röportajınızda Nalan'ın annesi o tuvalet temizleyen, yani o kelimeyi aslında kullanacağım çünkü siz çok kullanmışsınız. Kullansam mı kullanmasam mı bilemedim. Affedersiniz ama söyleyeceğim. Sürekli o bok temizleyen ve bok kokan kadın, çok özür diliyorum. Ama romanın gerçekliğini ortaya koymak açısından bu ifadeleri kullanmam gerektiğini düşünüyorum. Asıl karakter o karakterdi. Fedakar, çocuğu için, evi için, eşi için, çocuklarının geleceği için bir anlamda kendi hayatını feda eden, işte hep saçımı süpürge ettim diyerek bir türlü kendi hayatını yaşayamayan, çocukları için yaşayan, toplumun hep kıyısında köşesinde varlığından bile kimsenin haberdar olmadığı ama o toplumun hiç kimsenin yapmadığı en pis işlerini yapan o kadın karakteri var ya, bence o karakter, Makbule karakteri bu romanın bence Harun Çelik olarak söylüyorum. Bana katılmak zorunda değil kimse. Kesinlikle ana karakteri Makbule karakteriydi. Hele o en son sürekli kendisinden utanan, kendisini aşağılayan Fazilet teyzeyi geçtik. Bizzat kızının kendisi daha sonra o apartmandan çıkıp, daha doğrusu zemin kattan 5. kata çıktıktan sonra kendi annesinden utanan, kendi babasından utanan o kızına kitabın sonlarına doğru yazdığı mektubu okurken ben gözyaşlarımı tutamadım, ağladım. Gülayşe Hanım, evet o Makbule karakterini siz yarattınız. O satırlara evet biliyorum size ait ama inanın o satırlar bence size ait değil. O satırlar bu ülkenin ezilmiş, kıyıda köşede kalmış, zemin katlarda ömrünü çürüten, zatürre olan, ciğerleri çürüyen nemden sessiz yığınların dile gelişiydi o mektup. Ve her psikoloğun mutlaka o kadının o mektubunu okuması gerektiğini, hani hep çocukların anne travması, çocukların anne travması, çocukların anne travmasından bahsediyorsunuz ya. Peki annelerin çocuk travması ne olacak? Değil mi? Bir de annelerin yaşadığı çocuk travması var. O kızının bütün sevgisine, bütün fedakarlığına, bütün samimiyetine, bütün şefkatine ve merhametine rağmen bir türlü annesine göstermediği o sevgi, sanki annesi elindeymiş, elinde imkan olsa tuvalet temizlemek yerine gidip o da kahve içmeyi bilmiyormuş. Ona buna ekmek taşımak sanki onun çok hoşuna gidiyormuş. O da kendi evinin hanımefendisi olmak istemezmiş. O da sanki iyi okullarda olmak istemezmiş de bu kaderi kendi seçmiş gibi.
Kendi o yani toplumun, sistemin ona dayattığı o yaşamın suçlusu annesiymiş gibi sürekli Nalan'ın annesini suçlaması ki o annesini suçladığı anlarda Nalan, yani annenin o emekleri, o sana yedirdiği ekmekler eline, gözüne, dizine dursun hemi. Dediğim çok oldu ama sonra bakıyorum, sonra da Nalan'ı anlamaya çalışıyorum. Hulasa Gülayşe Hanım bizi böyle bir oraya savurdu, bir buraya savurdu. Bazen çocuğun anne travması, bazen annenin çocuk travması. Çok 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 psikolojinin gerçekten farklı alanlarına dokunan bir metindi. Beni çok ama çok etkiledi. Evet, yoksul ailenin kızı Nalan, 5. katta oturan varlıklı ailenin ve eğitimli ailenin kızı Emel ve bir şekilde Nalanlarda kalmak zorunda kalan Ferengiz bir şey olur, ne olduğunu söylemeyeceğim ve artık 5. katta birlikte yaşamaya başlarlar. Emel 5. kattadır o çocukluk yılları. Şimdi kitapta bir çocukluk yıllarıyla başlıyor. Emel, yani o zengin eğitimli ailenin sürekli masallarla uyutulan, şiirden, sanattan, edebiyattan bahsedilen, evlerinde kitap okunan Emel her fırsatta neden Nalan'ın kaçıp kurtulmak istediği o zemin kata gidiyor? Nalan evlerini pis görüyor, kirli görüyor, annesinden babasından utanıyor. Nalan her fırsatta 5. kata kaçmaya çalışıyor. Emel de her fırsatta ne oluyor, neden sıkılıyor, neden kaçıyor bu çocuk ve sürekli kapıcı dairesine, o mezarlıktan bile alt kotta yaşayan insanların olduğu yere kaçmaya çalışıyor. Yazarın çok güçlü bir ifadesi var Gülayşe Hanım'ın. O merdiven koridoru var ya, birisi yukarıdan aşağı gidiyor. Gözümün önüne getiriyorum, ben de empati yapıyorum. Okuldan geliyor, birisi yukarıdan aşağı koşa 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 çıkıp o farklı bir dünyaya, penceresinden içeriye ışıkların dolduğu o 5. kata, müzik dinlenilen, kitap okunan, böyle tatlı güzel kurabiyeler yenilen o 5. kata kaçmaya çalışıyor. Ama 5. kattaki Emel de sürekli aşağıya, zemin kata. Bu çocuklar hangi boşluğu doldurmaya çalışıyorlar? Kitabı okuduğunuzda daha iyi anlayacaksınız. Onlarla ilgili ben bir şey söylemeyelim. Ve Ferengiz engellidir. Fiziksel olarak yetersizdir. Birçok şeyi yapamaz. Ama muhteşem bir zekası vardır.
Açıkçası yazar engelli karakteri çok mu acaba kusursuz ve idealize etti? Acaba yazarın yaşamında engellilerle ilgili artık böyle hep psikolojinin terimleriyle konuşur olduk. Yani engellilerle ilgili acaba bir travması mı var? Yaşadığı bir şey mi var da? Yani hem o engelli kişiye, yani bayana annesinin ismini veriyor. Mesela oradaki esas kız olan, dominant olan Nalan'a vermiyor. Veya biraz daha böyle iyiliği, sempatikliği, anlayışı, dostluğu sembolize eden Emel karakterine de vermemiş. Gülayşe Koçak gitmiş annesinin ismini oradaki engelli kıza vermiş. Ve daha sonra annesinin ismini verdiği o engelli kızı idealize etmiş. Böyle neredeyse böyle kusursuza yakın bir karakter ortaya çıkarmış. Ve kitabın sonunda yazar sizi öyle bir ters köşe yazıyor ki 40 yıl düşünseydim, hani ilk başlarda böyle işte kapıcı, bir apartmanda zenginler, kapıcılar, böyle bir Yeşilçam filmi havası böyle sezinlerken 40 tane Yeşilçam filmi sonu yazsaydım Gülayşe Hanım'ın kitaba yazdığı son aklıma gelmezdi. Ferengiz, yani bombayı Ferengiz patlatıyor. Peki patlatıyor, ne oluyor? Tabii ki onu söylemeyeceğim. Ben açıkçası hiç o sonu beklemiyordum ama o son öyle oldu. Ne mi oldu bilmiyorum. Kitabı okuduğunuzda görürsünüz. Şimdi açık yüreklilikle ifade etmek istediğim bir nokta daha var. Şimdi kitaptaki hani bu kapıcı dairesi, apartman, apartmanın içi, ya sanki böyle bir tiyatro sahnesi gibi. Böyle tek perdelik, böyle bir tiyatro, bir sahne var. İşte hani olur ya böyle tiyatroda, işte yan tarafa böyle kapıcı dairesini koyarsınız. Orada bir yaşam devam eder. Sol tarafa 5. katı, hani 5. kat dersiniz. Oradaki o yaşam devam eder. Sonra ara sıra diye buradan çıkıyor. Nereye gidiyorlar? Bir koro olayı var. Açık yüreklilikle ifade etmeliyim ki ne zaman işte Emel'iydi, Nalan'ıydı, bunlar böyle çıkıyorlar. O koroya gidiyorlar. Oralarda kitap beni biraz sıktı. Yani hiç bir an önce şu koro muhabbeti bitsin. O korodaki yok bilmem işte ayak oyunları, yok onu gördüm, Hakan'ı beğendim, Hakan beni beğendi, onun sesi şöyleydi, yok bu böyleydi. Aslında Gülayşe Koçak yazar ne zaman kendi sosyal sınıfı olmayan apartman ve apartmandaki yaşamı anlatmaya başladı. Ben koştura koştura apartmanın içerisine girip merakla böyle film izliyormuş gibi ne olacağını bekledim.
Yani kendine ait olmayan dünyayı bu kadar güzel anlatan ama ne zaman ki zaten kendisini beyaz Türk diye ifade ediyor ki bence de böyle görsel olarak da tam bir beyaz Türk ama çok sempatik bir hanımefendi. Tanışmayı, oturup sohbet etmeyi ve karşılıklı bir kahve içmeyi ve o sempatik güzel kahkahasına bizzat şahit olmayı isterim. Ne zaman ki o kendi dünyası olan o beyaz Türklerin yok koroydu, yok konserdi, oraları anlatırken açıkçası yani biraz daral geldi bana. Aslında Nalan'ın, onu fark ettim. O Nalan şimdi kapıcının kızı. Anne tuvalet temizliyor. Baba kör cahil. Dünyadan habersiz. Sadece yiyor, içiyor. Böyle şapkasını çekiyor, kulağının üstüne yatıp uyuyan bir adam. Böyle bir ailenin kızı ait olduğu o sosyal zeminden kopuşu o koroda, orada buluyor. Yani onun için koro sadece böyle hoşlandığı, keyif aldığı bir şey yapmak değil. O çocukluğunda nasıl ki 5. kata imreniyordu. Sonra yetişkin olup işte okullar okuyup daha sonra kendi hayatını inşa ettiğinde 5. katta yaşarken de tamam mekansal olarak işte o zeminden koptum ama algı, estetik, beğeniler, yaşam tarzı olarak da kopmak istiyorumun bir göstergesiydi aslında onun işte bir koroda yer almak ve orada öne çıkma faaliyeti. Birkaç cümlede Fazilet teyze ile ilgili söylemek istiyorum. O Fazilet teyze şimdi apartmandalar, zemin kattalar. Fazilet teyze bazen bir şekilde onların kapısına gelirken o ritmik küt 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 vuran ayak sesi bile o kapıcı ailesini hizaya sokmaya yetiyordu. O ayak sesini duymak, ben o Fazilet teyzenin ayak sesini faşizmin ayak sesleri olarak algıladım. Hani faşizmin devletleştiği toplumlarda o faşizmin böyle güm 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 naziler gibi bir ayak sesi vardır ya. Fazilet teyze bence topuklu ayaklarında çıkardığı sesle faşizmin sesleriydi benim duyduğum o satırlarda. Yeri geldi onu da söyleyeyim. Fazilet teyze karakteri işte toplumun işte dini yaşamını, işte onların dindarlıklarını, işte sosyal yaşamlarını böyle küçümsüyor, tahkir ediyor. Yani onlara ulaşmak, onlara anlamak, onlara mesajını iletmek, kalplerine dokunma yolunu seçmiyor. Tahakküm ederek onları bir kalıba sokmaya çalışıyor.
Ben hayatta şunu öğrendim. Bütün dünyayı neredeyse gezmiş ve görmüş bir insan olarak. Yukarıdan aşağı bir toplumu yukarıdan aşağı özellikle de devlet eliyle kurumsal olarak dindarlaştırmaya çalışırsanız o toplum dinden uzaklaşır, kopar ve kaçar. Tıpkı bu Fazilet teyze örneğinde olduğu gibi. Jakoben bir bakış açısıyla toplumu tepeden aşağıya dizayn edip kendinizce modernleştireceğiz derseniz toplum bu sefer de sizden kaçıp öteki tarafa gider. Toplum yukarıdan aşağı dizayn edilemez arkadaşlar. Farkındaysanız hiç bahsi geçmeyen kişi, yani Nalan'ın kapıcı babası. Hiçbir estetik kaygısı olmayan, tek derdi akşam evine bir dilim, bir somun ekmek getirmek olan adam. Aslında işte o adam, o kitapta bile sesi çıkmayan, adının bile ne olduğunu bilmediğim, hatırlamadığım o adam var ya, işte o da milyonlarca Anadolu köylüsü, taşralısı, sesi, soluğu, esamesi okunmayan kitleleri bence sembolize ediyor. Evet arkadaşlar, Everest Yayınlarından çıkmış 330 sayfalık Gülayşe Koçak'a ait 5. Kat isimli roman. Şimdi Harun Çelik'in kitap tavsiyelerine itimat eden arkadaşlar, okuyalım mı bu kitabı? Ne diyorsun Harun Hoca derseniz okuyun diyorum arkadaşlar. Hem yeni bir kalemi tanımış olursunuz hem de güzel bir roman okumuş olacağınızdan emin olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Artık biraz daha böyle rahat ilişki kuracağım sizlerle. Yani bir şey hissettiğimde söylemek istiyorum veya bir talebim olduğunda da söylemek istiyorum. Nasıl ki siz yorumlarda bunu yapıyorsanız arkadaşlar, kanalımı beğenirseniz, yorum yaparsanız, sosyal medya hesaplarınızda hele de WhatsApp durumlarında paylaşırsanız sesimi, sesimizi, kitapların sesini daha fazla insana birlikte duyurmuş oluruz diyor. Sizden böyle bir talepte bulunuyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, kitapla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.